Herkese serinin yeni bir bölümünden selamlar. Dostlar, videoya geçmeden önce seri hakkında ufak bir duyurum var. Şu an izlediğiniz videoyu çektikten sonra yaratıcı mod ile bu dünyanın benzeri olan birkaç dünya oluşturdum. Hepsinde yeryüzü şu şekilde güzel ve orantılı oluştu. Mağaralar da şu şekilde mükemmel oluştu. Ama şimdi benim video çektiğim anakaraya ve mağaraya bakıyorum. Açıkçası berbat. Ama eminim ki şu an bu çektiğim bölümleri silip yeniden dünya oluştursam yine berbat bir anakara ve mağaralar oluşacaktır. O yüzden bu seriden gittiği yere kadar devam edeceğim. Şimdi videomuza geçelim. Tamam, etrafı neredeyse komple temizledik. Şu gereksizleri bir sallayalım. Artık buzdolabını falan yapmamız lazım. Alkemi engine'i kuruyorum hemen buraya. Şöyle köşeye kurdum. Güzel. Şimdi burada hemen bir buzdolabı seçeceğiz. Nerede buzdolabı? Şu kenara koyacağım çünkü iki buzdolabı koymak istiyorum. Buraya da hemen yemeklerimizi sallayalım. Ha, şunlardan biz köfte yapıyorduk değil mi? Ya bu kenara koymanın kötü tarafı bu alttaki ikisine ulaşamıyoruz. E, dolap açıkken de ortaya koyunca da yanına ekstradan şey koymak çok sıkıntı oluyor. Burada hemen bir bird cage yapmak istiyorum. Çünkü e, bird cage'deki kuşla birlikte çok rahat bir şekilde can doldurabileceğimiz pierogi yemeğini yapabileceğiz. Ama bunun için öncelikle bize şey lazım. Papirus lazım. Hemen sazlıklarımızı aldık. Geldik buraya. Hemen papirusları craftladık. Onu da şu köşeye koyalım. Güzel. Bir tane daha tohum olursa şuraya bait olarak, yani yem olarak koyabiliriz. Şimdi hemen bir sandık yapalım buradan. Heh, bunu yapalım. Sandıkları da şuraya koyacağım. Şu en kenara koyarsam beş tane sığar mı? Arka geldi bu arada. Şunu bir alalım. Hemen bunu da koydum. Daha iyi bir kuş gelirse kargayla değiştiririz. Şimdi malzemeleri koyalım. Hem map'in domuz kral tarafını tamamen açmak istiyorum. Hem de oyun başında alamadığımız domuz evlerini şu an almak istiyorum. Mesela şu bir.
Beni kırdıklar. Şimdi geldik en sevdiğim kısma. Hop. Reis bizi bir zengin etti ya. <laughs> Oo. Zaten altın derdimiz yok yani. Mezarları kazdığımızda falan da bir sürü hediye çıkacak. Onlara vesaire de verirsek altınla hiçbir derdimiz kalmaz. Aa, ben şimdi hatırladım. Biz Dolunay'da buraya gelip Glowmore alacaktık ya. Glowmore aslında çok iyi bir canlı yani. Kusmuğu o kadar iyi bir yakıt ki çok rahat bir şekilde her şeyde kullanabiliyorsunuz. İster ateşi yakın, ister gidin Ice Peelingomatinizi doldurun ya da akıl sağlığı düşürmek için de kullanabilirsiniz. Eksi elli akıl sağlığı veriyor. Bunların da kuyruğunu düşürmeye çalışıyorum kışın şapka yapmak için. Çünkü bizde maalesef bir tane Varus kampı var. Güzel. Kuyruğu da düştü. Geliyor. Direkt hiç kayıtlamadan vuracağım. Fazladan kurt gelirse ekstra dayak yemek istemiyorum. Ha bu arada Bitcoin'in yuvası da hemen altımızdaymış. Ben burada olmaz diye düşünüyordum da direkt dibimizdeymiş. O direkt kırmızı kuş geldi. Ben kırmızı kuşu daha çok seviyorum. O yüzden kargayı alıp kırmızı kuşu koyacağım. Bunu da direkt ateşte yakarsanız hemen şöyle gösterelim. Direkt size pişmiş et olarak geliyor. Yani tüyü falan gelmiyor. Bak yine bir şey vızladı arkada. Ne vızlıyor ama bilmiyorum. Şunlardan hemen bir köfte yapalım. Hem betemizi craftlayalım. Hop. Şöyle savaşçı gibi olduk da şu skinsiz oldu. Bunun skinlisini yapacağız. Sap saman köklemeye gideceğim için şimdiden hemen bir altın kürek yapıyorum ben. Yanıma da biraz altın alacağım. Yemeğimizi de yiyelim. Chester'ımızı da aldık. Gitmeden sadece şu etleri kuşa yedirip yumurta yapacağım. Çünkü bunları ben gelene kadar çürüyebilir. Hatta bir tane de iki tane de pierogi yapabiliriz. Şöyle koyduk. Buna da koyduk. Buradan hemen et ekleyelim. Bir tane sebze ekleyelim. Bir tane de yeşillik.
Daha doğrusu meyve. Bunlar dolduktan sonra çıkacağız. Diğer ogilerimiz de pişti. Hemen gidelim. Ben e, tarlayı hep üç karelik yapıyorum. Evimin etrafına üç kare yapmamın sebebi de oydu. Üst taraftaki üç kareye yetmiş tane sap. Alt taraftaki üç kareye yetmiş tane saman. Yan taraftaki üç kareye de yirmi sekiz adet e, beri sığıyor. Berry bush sığıyor. O yüzden bu sayılarda toplayacağım. Fazlasını toplamayacağım. Aslında şu an geri dönmek istiyorum. Çünkü kırk zaman kırk da şey oldu. Sap oldu. Şunu da yirmi sekize tamamladık. Base'de de vardı çünkü. Burada çok fazla bekleyip vakit kaybetmek istiyorum. İstemiyorum. on beşinci gün oldu. Daha mağaralara inip light bulb toplayıp Bunnyman'den evini kıracağız. Yani yapacak çok işimiz var. O yüzden hızlıca base'e gidip diğer işlere yönelmek istiyorum. Gelmişken şuradaki yaşayan ağacı da kıralım. Şu süpürgeyle de yanlış hatırlamıyorsam skinleri değiştirebiliyorduk. Ama gerek yok ya. Gelmişken şuradaki wormhole'e de atlayalım. Bunu atlamamışız. Nereye çıktığına bir bakalım. Tahmin ettiğim yere çıkıyormuş. Hemen hediyemizi açalım. Hadi ver bir kırmızı be. Yüzümüzü güldür be. Chest verdi. Bunun içinden de geçen sene geldiğinde mükemmel skinler çıkıyordu. Ben zaten bu aldığım kask vesaire onlar sayesinde aldım. Ufak da bir taktik, bu eller gelirse böyle akıl sağlığınız düştüğünde köküne kadar giderseniz hemen böyle kayboluyorlar. Çürüyen şeyleri de ateşin yanına koyarsanız daha hızlı çürürler. O yüzden buraya koyuyorum. Şimdi şu tarafa samanları dikelim. Samanlarımızı diktik. Şimdi saplarımızı dikelim. Saplarımızı da ektik. Hemen böğürtlenlerimizi de ekelim. Yani bir adım ileri dikiyordum. Onu unutmuş olabilirim bir tık. Bir adım geri diktiğim için maalesef şu an bir kısmı dışarıda kaldı. Sadece şu köşedeki tekli olanlar dışarıda kalıyor da. Olsun yani. Hemen bunları bir fertilize edelim. E, sabah olduğunda Dragonfly'ı da bir taramak istiyorum. Çünkü Dragonfly'dan ısı devresi yapıyoruz. O yüzden taramak şart. Gidip Dragonfly'ı tararız. Sonra gelip madene gireriz. Dragonfly'dan bir tık damage yememiz gerekecek. Nerede reis? Şöyle uzaktan fark etmeden Allah. Tara artık. Bu yarıdan bırakıyor. Tamam. <laughs> Neredeyse ölüyorduk ama alayım mı ben şunu? Heh, ısı çipi yapabiliyoruz ama bize kırmızı cem lazım. Bunu da mezarları kazarak elde edebiliriz. Bu mağara girişleri evinize yakınsa sakın kazmayın. Çünkü her gece e, üç ila dört arasında yarasa çıkıyor ve sizi bayağı bir rahatsız ediyorlar. Vurduğunuz zaman can doldurmanızı sağlıyor. Gayet güzel bir silah aslında. Eğer üzerinizde et olursa Bunnymenler size saldırıyor. O yüzden hiç et almıyorum. Bakalım. Mağaranın mozaik biyomu da bu şekilde. Birkaç mantar çeşidinin işte kırmızı, yeşil, şu da mavi mantar çeşidi. Üçünün bir arada olduğu kısımda mağaranın mozaik biyomu oluyor. Bu light ball'ları domuzu canavara çevirip, kurt adama çevirip ona yedirirseniz size gübre veriyor. Onun dışında elimize taşıyabildiğimiz ve yere bırakabildiğimiz bir fener yapabiliyoruz. Mağaraları da yine e, yuvarlak olmayacak şekilde ve dallanacak şekilde oluşturdum. Yani umarım yeryüzündeki gibi otistik yapılar yoktur. Ama mağaralar zaten genel olarak garip yapılanıyor böyle. Lightball cenneti denilen bir yer var. Zemin çamur şeklinde oluyor ve her taraf bu topladığımız lightball'lar şeklinde oluyor. Aslında biz buraya gelmeden madenci şapkası da yapabilirdik de hiç aklıma gelmedi ya. Madenci şapkası lightball ile doldurulabildiği için ondan yapsak bayağı bir rahat ederdik. Bunnymenler genelde bu giriş etrafında oluyordu da iki giriş yan yana, hatta üç giriş yan yana direkt. Ha. Galiba o yaptığım ayar bir tık hatalı oldu. Ya şimdi mağaraları niye değiştirdin diye soracaksınız. Bir tık da haklısınız. Ama mağaralar o kadar gereksiz geniş, o kadar gereksiz yaratık barındırıyor ki. Özellikle o maymunlar, kafamıza atlayan gereksiz yaratıklar, şu örümcekler. Oynarken beni çığırından çıkartıyor yani. Dördüncü girişi de buradaymış mağaranın. Kırmızı mantar biyomu da buradaymış. Ya daha fazla devam etmek istiyorum Bunnymenleri bulabilmek adına. Ama yani yok gibi. Buradan fazlasını araştırmak bir tık kaşınmak gibi olur. Gereksiz gitmek olur. Dışarı çıkacağım ya. Şöyle bakıyorum. Şurada Bunnyman olabilir. Ama başka da bir olabileceği yer yok gibi gözüküyor. Şuradan bakalım ya.
Yanlışından çıkmışız da çok da bir önemi yok ya. Bishop'ı da kesebilirim. İkinci seviye, e, şey yapabiliyor muyuz? Büyü masası. Zırhımız var, kaskımız var. Keseriz bence. Bunu dodge'layamazsınız çünkü bu menzilli atıyor ve dümdüz attığında ona doksan derece koşmanız gerekiyor ama bunu yapmak da epey bir zor oluyor. Bishop'ı kestiğinizde yüzde yüz ihtimalle Purple Gem düşürüyor. Düşürmeme ihtimali yok. Bu yüzden kestim. Hani birinci seviye büyü masası yapacağım. Belki ikinci seviyesini de yaparım diye. Lantern'i de hemen şöyle bir yapalım. Hatta birkaç tane yapmak istiyorum. Hani olur da elimizdeki biter. Light bulb'umuz da olmaz. Kenarda dursun, kullanırız. Hatta dur. Bu elimizdeyken bir ilkbaharda yağacak yağmurlardan ve fırtınalardan korunmak için hemen şunu da yapalım. Hop, şuraya koydum ya. Gitmeden bir tane de altın kazma yapalım. Taş kazacağız dedik. Düz kazmayla hiç uğraşmayalım. Şuradan diğer küreğimizi de alalım. Bu arada sapımız, samanımız ve yetişmiş. Hemen toplayalım bunları.
Gece yetişmemişti bu arada. Sabah olmaz yetişti. O yüzden bir sıkıntı oldu. Eğer bu olmasa şu an bu uykusunu gitti. Katkı sağlaması düşüyor. Ruh kasabilirdik. Ama yapacak bir şey yok bu konuda.
Geldik wormhole'e. Hemen atlayalım. Mezarları kazmak direkt akıl sağlığımızı da düşürecek. Bir yandan da iyi yani. Oo, bu normalde Krampus'tan düşüyordu. Biz direkt mezardan bulduk. Flüt. Bunlar kaç altın veriyor onu da bilmiyorum ki. Bir tane daha kazınca gölge yaratıklar bizim bacağımıza tükürmeye gelecek. Kızlar bu kadar değildir değil mi ya? Hayır. Ya senin var ya şimdi ben bir tane kırmızı cem çıkabilir mi lütfen? Hop. İlk gölge yaratığımız geldi. Hop. Vur bakayım. Hop. Hop. Gölge yaratığı bile görmüyorum, o kadar karanlık ki. Bunun mezarını kazınca sinirleniyor muydu? Bilye verdi. Sonunda kırmızı cem.
Hızlı koşan agam geldi. Bunun ismini de kimse bilmiyor. Herkes hızlı koşan hayalet diyor buna. Kırmızı cemi bulduk artık. Kazmamıza çok da gerek yok. Ama hayaletler için kazabilirdik aslında. Ama yirmi birinci gün oluyor. Gitmemiz de lazım. Tamam gidelim artık ya. Burada başka işimiz var mı ki? Yok. İki seviye hız devresi takamayacağımız için e, bir seviyede tüm slotları kapladığı için mecbur bunu sökeceğiz. Yerine ne yapalım diye düşündüm. Normalde herkes iki seviye hız devresi, soğuktan ya da sıcaktan korunma devresi, bir tane de can devresi takıyor. Ben de biraz düşündüm ne yapabilirim diye. Sonra aklıma şey geldi. Sıcaklık devresi, elektrik devresi, can devresi. Bu şekilde çok güzel bir kombin yapabiliriz. Hemen sıcaklık devremizi yapalım. Bu eleman geldi. Bunu şimdilik geri bırakıyorum. Bunu bir sökelim. Söktükten sonra sıcaklık devremizi takalım. Ve saplarımızı toplayalım. İki seviye hız devresi yaptığımda da kafamda şöyle bir plan var. İki slot, iki seviye hız devresi. iki slot can devresi. iki slot da elektrik devresi. Elektrik devresi size biraz kötü geliyor olabilir, elektrik çipi, ama kötü değil. Çünkü Hembet, taze bir Hembet elli dokuz vuruyor ve Hembet'le bir yaratığa vurduğunuzda bir buçuk x damage atıyor kuru iken karşınızdaki yaratık. Bu da otuza tekabül ediyor. Yani elli dokuz Hembet vuruyor, otuzda elektrik devresi vuruyor her iki üç vuruşta bir. seksen dokuz yapıyor. Ama eğer karşınızdaki yaratık ıslaksa, yani bu da şu şekilde oluyor. Kışın Deerclops kestikten sonra Umbrella yapıyorsunuz. Bu sayede siz hiç e, ıslanmıyorsunuz ama karşınızdaki yaratıklar ıslanıyor. Bu sayede elektrik devresi iki buçuk x vuruyor. Bu da elli dokuz vuran bir Hembet ile elli damage demek. Yani yüz dokuz damage'e tekabül ediyor. Bu çok güzel bir damage. Bunu bir de işte silahtan silah değişiyor mu bilmiyorum ama Dark Sword kullandığımız zaman daha fazla damage atıyor olabilir. Ona tam, ona tam hakim değilim. Bunu artık e, Kışın göreceğiz. Normalde ben kışa girmeden elektrik çipini de yapmak istiyordum. Ama Bunnyman'leri ararken çok vakit kaybettik, yetişmedi. Bir bölümün daha sonuna geldik dostlar. Bu bölümde sohbet kısmı biraz uzun olmuş olabilir ama amacım hiçbir rehber videosunda olmayan W X yetmiş sekiz bilgilerini size aktarmaktı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorum atıp abone olarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.